Felsefenin Kısa Tarihi isimli bir kitaptan sizlere felsefenin doğuşuyla ilgili kısa bir pasaj okumak istiyorum. Bu arada nasıl yaşamamız gerekir sorusu belli bir toplumdaki geleneklere, yasalara, boyun eğmeyle ve yalnızca basiretli olmayla ilintili bir alandan bir insan olarak doğru biçimde nasıl yaşarız biçimindeki genel bir soruya dönüştü. Bu sorunun en yalın yanıtı bilgelik kavramında bulundu ve dolayısıyla bilgeliği arayanlara da filozof denildi. Bu insanlar altıncı ve beşinci yüzyılların büyük bir bölümünde Küçük Asya, Yunanistan ve İtalya'da entelektüel yaşamlarını zenginleştirdiler. Bu filozofların belki de en büyüğü olan Sokrates, öğretileri ve savunduğu siyaset nedeniyle idam edildi. Gerçekten iyi bir insanın zarar göremeyeceğini ileri sürdü ve bir bakıma bu inancın uç ve dramatik bir kanıtıymış gibi öldü. Onun ölümüyle birlikte felsefe önce Yunan, daha sonra Romalı, ardından da Avrupalı düşünür kuşaklarının bir saplantısı haline geldi. Akabinde bu Yunan, Romalı ve Avrupalı düşünürlerin yanı sıra dünyadaki diğer yerlerde bu felsefe nasıl gelişti, düşünce dünyası nasıl gelişti, buna da kısa kısa değinmiş aslında. Yaklaşık aynı dönemde Siddhartha adında mutsuz bir aristokrat genç Hindistan'da mutluluğu arıyordu. Akabinde Buda'ya danıştı. Buda'dan da insanın yalnızca dünyevi gerçeklikle ve bireysel kendilikle ilgili yanılsamaları fark ederek ve acı verici deneyimlere neden olan aldatıcı arzuları, tutkuları kurtulmuş bir kişiliği geliştirerek acı çekmekten kurtulacağını iddia etti. Yine aynı sırada Çin'de kim var? Confucius var. Confucius herkesi şaşırttı. Confucius felsefi bir temel sağladı. İleri ve siyasi bir kültür. Çin'de kim var? Lao Tzu denilen ikinci bir bilge karşımıza çıkıyor. Çağdaşı Confucius'tan farklı olarak Lao Tzu doğaya büyük, dolayısıyla insan toplumuna daha öz önem atfetmiştir. Confucius ve Taocuların yanı, yanı sıra Orta Doğu'da ise Persler, yani günümüz İran'ında ise Zerdüştlük kendini gösterdi. Zerdüşt aynı zamanda dünyadaki metafizik güçler arasındaki bir çatışma olarak güçlü bir ahlak duygusunu savunuyordu.
İyinin yanındayken karşı tarafta sonsuz karanlık olan kötülükler yer alıyordu. Zerdüşt'e göre hem iyi hem de kötü hepimizde vardı. Aziz Augustinus tarafından Kuzey Afrika'da da ele alınan bin yıl önce kötülük problemi denilen sorunu uzun uzadıya incelemişti. Her şeye gücü yeten bir tanrı bu dünyadaki bu kadar fazla acıya ve yanlışa nasıl izin verebiliyor? Zerdüşt'ün bu soruya yanıtı hem iyi hem de kötünün Tanrı tarafından bize konulmuş olmasıydı. Yani kitap felsefeye gerçekten kısa bir bakış sunuyor. İnsanı yormayan, bunaltmayan ve sıkmayan bir bakış sunuyor. Bence okumaya değer.